Sevim orada.
Allah yardımcın olsun.
Senin de Sevim.
Şurada görüyor musunuz? Şu uzun boylu olan Sevim'dir.
Topal. Bu köprüdeki kız değil mi?
Doğru diyorsun ciğerim.
Yardım edin! Bırak beni! Yardım edin! Yardım edin ne olur!
Bunlar Türk.
Geç arabaya gel. Hadi.
Kardeşim. Sevim! Kardeşim! Sevim! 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 Kardeşim. Sevim kendine gel.
Kimsin sen be? Çekil!
Allah'ım şükürler olsun seni bulabildim.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
Benim Sevim. Serdar. Abinim ben senin.
Serdar abim mi? Olamaz.
Bak Sevim. Bak. Bu ikimizin resmi. Küçükken çekilmiştik Sevim. Ben askeri okula giderken. Hatırladın mı şimdi ha?
Allah'ım Serdar abim bu.
Zehra'm. Zehra Sevim'im benim. Kardeşim. Seni en sonunda buldum. Yıllardır seni arıyorum biliyor musun? Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda seni buldum.
Adım Sevim. Ama senin aradığın kardeşin değilim ben. Yanılıyorsun yabancı.
Olamaz. Sen benim kardeşimsin. Anladın mı? Sen benim kardeşimsin. Sevim iyi hatırla. Hani ben askeri okula gitmiştim ha? Hani sen benim arkamdan ağlamıştın. Hatırlasana.
Abi. Abi seni çok özleyeceğim. Abi.
Sana yalvarıyorum. İyi düşün ha. Senin adın Zehra Sevim Mert. Anladın mı? Ben de Serdar Mert.
Ben kardeşin değilim yabancı. Benim derdim bana yeter zaten. Çekil git başımdan. Hadi yürü.
Sevim.
Gir.
Sevim. Kardeşim.
Git buradan yabancı. Ben senin kardeşin değilim. Git buradan.
Sevim. Sevim aç kapıyı. Sevim.
Git buradan.
Kimdi o yabancı Sevim?
Abimdi.
Abin mi?
Toprağım ne oldu?
Kardeşim olmadığını söylüyor.
Öyle diyorsa ne yapacaksın ciğerim? Zorla kardeşin yapacak halimiz yok ya.
Yalan söylüyor. Böyle yapmasının bir sebebi olmalı. Sen bu kızın geçmişini biliyor musun ha?
Bilmiyorum kardeş.
Yıllardır o resmi gösterip abimi bulamadım diye ağlar acı çekersin. Abin sana geldi işte Sevim. Niye yaptın bunu Sevim?
Yanlış zamanda geldi. O bir Türk subayı. Abim olduğu ortaya çıkarsa o soysuz çocuklarımı öldürür.
Affet beni abi. Çocuklarım için yaptım bunu. Başka çarem yoktu.
Ben gidiyorum. Bir ihtiyacınız olursa ben hastanedeyim.
Sağ olasın.
Hadi kalın sağlıcakla.
Ya ciğerim, ben gideyim ha şuradan. Bak ben dediğimi yaptım. Getirdim de sevme seni. Bulduk evini de. Gerisi senin işin. Gideyim ha ciğerim.
Pasaportunu, parasını unutmuş burada. Kasabadan çıkmadan bulmalıyım Sevim'i.
Gideyim ya. Ha? Ha?
Sevim! Sevim! Sevim kardeşim! Sevim!
Ruş! Ruş!
Sevim! Sevim!
Toprağım gel!
Bırak!
Bırak toprağım ya!
Bırak! Kardeşim!
Toprağım gel! Bırak!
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 Sevim! Sevim!
Kordon ne oldu?
General ne dedi?
Vallahi nasıl anlatayım ki arkadaşlar? Yeni generalin suratını bir görseniz nasıl bozuk. Vallahi ağanın firarını verecek galiba. O dedi Serdar dedi bir gelsin yanıma. Onu dedi bakacağım durumuna dedi. Ordudan atacak mıymış neymiş?
Nasıl olur ya?
Olmaz tabii.
<laughs> Ya gene şakanın kralı muhteşemi geldi aklıma, durur muyum? Yapıştırdım ya. Şakanın kralı bende de. Niye hiçbiriniz gülmüyorsunuz ya?
Şaka mı bu ya?
Şaka işte mis gibi şaka.
Alışacaksın Emir Mete. Doktorun huyudur bu. Böyle şakaları çok sever.
Komutanım.
Kordon, general ne dedi anlatsana artık.
Ha.
Komutanın Suriye'de kalmasına bozuldu önce. Ben de komutanın yıllardır aradığı kardeşini bulmak için kaldığını söylediğimde sorun kalmadı. Ama general komutanla bağlantıda kalmamızı istedi. Siz ne yaptınız? Bağlantı kurabildiniz mi?
Yok komutanım. Anonslara cevap vermiyor gari. Arıyorum arıyorum cevap yok.
Umarım o yalancı sahtekar topal bir oyun oynamaz.
Ya Meryem olur mu? Kafayı niye takıyorsun ya? Sen ağayı hiç tanımıyor musun ya? O topal kim? Onu aga ikiye katlar içinden geçer onun ya.
İnşallah kardeşini bulur da yıllardır süren bu hasret de biter. Hem gerçekler de gün yüzüne çıkar. Değil mi Meryem?
Sevim! Sevim! Sevim ses ver! Sevim neredesin Sevim?
Orada biri var.
Sevim! Sevim! Allah'ım ne olur yaşıyor olsun. Sevim. Kardeşim. Sevim.
Ya paramparça olmuş ciğerim bu ya. Çok kötü yanmış, kömür olmuş.
Evde Sevim'le Dilruba vardı. Birini bulduk. E diğeri nerede?
Ev parçalanmadan önce kadınlardan biri çıktı. Ama kim olduğunu göremedim.
Kadınlardan biri çıkmış. O Sevim olabilir. Nereye gitti ha? Ne tarafa gitti?
E bu kim o zaman? Dilruba mı?
Sevim. Allah'ım. Sevim.
Direş, ciğerim ne oluyor ya?
Sevim. Seni böyle mi bulacaktım? Kardeşim diye sarılacaktım sana.
Ya Direş, ciğerim. Yapma böyle ya.
Sevim'i böyle bırakamam burada. Ona son görevimi yapmalıyım.
Tamam artık. Mezar kapandı.
Yıllardır onu aradım. Kardeşimi bulduğum anda da kaybettim. Bana kardeşimi anlat. Nasıl yaşadı?
Sevim iyiydi. İyilik meleğiydi. Herkesin yardımına koşardı hastanede. Ama Esed'e bağlı General Davut Türkmani komutasındaki albay başına bela oldu. Ondan sonra da hayatı cehenneme döndü. Sevim çok kötü şeyler yaşadı.
Neler yaşadı? Başına bela olan o albay kimdi?
Sevim öldü artık. Senin Türkiye'den geldiğin duyulursa buralarda yaşatmazlar seni. Ülkene dön.
Ya ciğerim, adam haklı ya. Hadi biz de çıkalım buradan artık ya. Ya Direş. Toprağım. Ya bir bak hele ya. Ya senin benimle işin bittiğine göre beni azat edersin ha. Ya bak, hem ben dediğimi yaptım ciğerim ha.
Sevim'e eziyet eden şu albay alçağı. Kafama takıldı.
Ya sana ne albaydan ya, sana ne albaydan ciğerim. Kardeşin öldü işte. Ya git ülkene Allah Allah. Sen mi kurtaracaksın dünyayı? Bu bölgede alçak çok. Zaten herkes birbirine eziyet ediyor.
Doğru Topal. Senin gibi namussuz çok.
Ya ciğerim, ben sözümü tuttum. Kardeşini buldum. Ya sal beni gideyim ha. Ha? Sal beni gideyim ha.
Ya ciğerim bakma bana öyle ya. Ya toprağım ben şey dedim yani toprağım.
Defol git Atıf.
Gerçek mi ya? Bak ciğerim doğru, doğru söylüyorsun değil mi? Yani arkamdan sıkmazsın ha.
Topal. Defol git. Son kez söylüyorum hadi.
Hay sen çok yaşa ya. Ya senin gibi adamlar var ya. Bu dünya hala o yüzden yaşanır yer ya. Sen çok yaşa toprağım ya.
Hadi.
Çok yaşa. <laughs> Ya ciğerim ben düşündüm de. Ya sen buraları bilmezsin şimdi. Hem kaybolursun filan. Senin yanın daha güvenli ya toprağım.
Gel bakalım şurada neler oluyor. Hadi gel, gel.
Durun diyorum. Gebertirim yoksa sizi.
Kızları esir almış şerefsizler.
Köle kampına götürüp satacaklar ciğerim.
Senin gibi namussuzlar bunlar Topal. Sizin gibi bu bölgeyi acımasızca cehenneme çevirdiler. Şerefsizler. Koşun! Koşun!
Abi ne olur yardım et bize.
Abi Allah rızası için yardım et ne olur abi.
Allah rızası için bize yardım et abi.
Vay şerefsizler! Topal. Hadi gel.
Ya ciğerim. Yazık olacak bu cimcimlere ya. Ya ciğerim biz kendi işimize baksak ha. Değil mi öyle yani işimize bakalım ciğerim biz.
Lan bana bak. Seni gebertirim ha. Seni gebertirim.
Şükürler olsun sana. Şükürler olsun.
Kızlar sakin olun. Sakin olun tamam mı? Sizi kurtarmaya geldim.
Sağ olasın. Kurtardın bizi.
Allah sizden de razı olsun. Allah hepimizden razı olsun.
Toprağım. Ya ciğerim. Ne yaptın sen ya? İyi misin ya?
Bu ne lan? Kaan arabası gibi olmuşsunuz. Ses çıkıyor, hareket yok. Koşun biraz. Nefesiniz kesilip düşene kadar koşun.
Yok dur. Dur dur. Dur. Koşmak yok. Koşmak yok. Yatmak var, yatmak var. Ben asker değilim ya. Ben doktorum. Yan gelip yatmaya diye geldim buraya. Yok dur. Dur. Bak dur, sana ödül geliyor vallahi. Vitamin veririm sana.
Ya doktor, bu eğitimi severek yapmıyoruz hiçbirimiz. Generalden eğitim yapacağız diye izin aldık.
Serdar'ın her an bize ihtiyacı olabilir doktor. Buradan daha hızlı müdahale ederiz hem.
Doktor.
Tamam lan.
Koş.
Hadi.
Oh. Of. Eğitimde teklersen sahada düşersin. Bu ne ya şimdi arkadaş, lafa bak.
Hadi koşun hadi.
Ya kardeş. Ya benim mantığını anlamadıklarım ya. Biz niye koşuyoruz? Madem ağaya yardıma geldik. Durmalı bir şey yok mu ya? Durmalı bir eğitim yapalım. Ya bir durun Allah'ınızı severseniz ya.
Takım dur.
Ya. Ne?